Merhaba, Facebook'ta Ekşi Şeyler sayfasında şöyle bir paylaşıma denk geldim. 1912'de Titanic'te seyahat eden Joseph Davies adında 17 yaşında bir çocuğa ait olduğu iddia edilen görüntüler. Evet, gördüğünüz gibi görüntüler Titanic'in batışına ait. Yani gemi batarken elinde kamera olan bir çocuk bu olayı saniyesi saniyesine kayda almış. Oldukça ilginç görünüyor değil mi? Habere tıkladığımızda videoya ulaşıyoruz. Video kayıp kayıt olarak adlandırılmış. Videonun açıklama kısmında videoyu çeken 17 yaşındaki Joseph Davis'in bir fotoğrafçı olduğu belirtilmiş. Çektiği bu görüntüler de 2020 yılında bir tarihçi tarafından bulunmuş. İddiaya göre 1989'da Titanic'in battığı Atlantik Okyanusu'nda bir kamera bulunur. Kameranın bozulmamış olması da çok ilginç yani. Kamerayı yapan firmaya yüzyılın dayanıklılık ödülünü vermek lazım. Ve yine iddiaya göre firma filmi yıllar boyunca kurtarmaya çalışıyor. Ancak gelişen teknolojiyle bunu 2001 yılında başarabiliyorlar. Videoyu çeken Joseph isimli fotoğrafçının da videonun sonunda öldüğü söyleniyor. Videoyu incelediğimizde görüntü kalitesinin oldukça iyi olduğunu belirtmemiz gerekir. Sonuçta son model kamerayla bir video çekip ona siyah beyaz efekti vermek çok zor değil. Ama benim burada dikkat çekmek istediğim başka bir nokta var. O da suyun hareketi. Titanic büyük bir gemiydi. Dolayısıyla içindeki odalar da oldukça genişti. Suyun odalardaki akışı ve suda oluşan dalgalanmalar pek de geniş bir odaya dolan su izlenimi vermiyor. Daha çok küçük bir odaya dolan suyun yapacağı dalgalanmalar bunlar. Ayrıca suda yüzen eşyalar da normal boyuttaki eşyalar gibi değil sanki. Ve yine suda oluşan devasa köpükleri de görünce olayı çözmüş oluyoruz. Bu görüntüler minyatür bir Titanic'te çekilmiş. Şimdi sıra bu videonun varsa orijinalini bulmaya geldi. Gelin şimdi YouTube'da bir arama yapalım. Bu aramada İngilizce sözcükler kullanırsak daha net sonuca ulaşabiliriz belki. Arama kısmına Miniature Titanic Sinking yazalım. Yani minyatür Titanic batıyor. Bulduğumuz video izlediğimiz siyah beyaz videonun aynısı.
Görüntüler minyatür olarak yapılmış bir Titanic'e ait ve 2017 yılında hazırlanmış. Sanatçı ayrıntılı bir şekilde minyatür bir Titanic oluşturup batışını simüle etmeye çalışmış. Hatta kanalında geminin yapılış aşamalarını da görebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.